Doğru. Evet arkadaşlar, biz renkli renkli balonlar şişirdik, su balonları. Doruk şimdi onlarla size şarkısını söyleyip balonla oyun oynayacak ama ne yapacak göreceğiz. Doruk gölgeye götür anneciğim. Hop, götürdün mü? Otur bakalım buraya. Bir renklere bakalım biz. Otur oraya anneciğim. Renklerine bakalım ama önce patlatmayacağız, tamam mı? Bu hangi renk?
Deya.
Evet. Bu hangi renk?
Babi.
Tamam. Bu hangi renk?
Nene.
Evet. Bu hangi renk?
Bu dedi.
Yeşil, evet. Bu hangi renk? Evet arkadaşlar, biz şimdi buraya balonlarımızı koyduk ama ne yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Bekleyin bakalım. Evet arkadaşlar, Doruk'la balon oyunu oynayacağız.
Buradayım. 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 Buradayım.
Şimdi ben Doruk'a şarkıyı başlatıyorum.
Buradayım.
Sarı balon, sarı balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Buradayım. İşte buradayım.
Şimdi onu ne yapacaksın biliyor musun? Atacaksın.
Ne?
Atacaksın bunu. At bakalım, yere at. Aa, patladı. Şimdi bekle, bekle yavaş.
Yattım, yattım.
Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin? Söyle şarkıyı. Buradayım de.
Buradayım, buradayım.
Buradayım, işte buradayım.
Bunu attım, bu batida.
At bakalım. Patladı. Şimdi pembe balon, pembe balon neredesin? Söyle.
Buradayım. Bunu attım, batida.
Buradayım, işte buradayım.
Bunu, bunu, bunu attım.
Buraya at. Patladı. Ama buraya at, burada patlasın. Turuncu balon, turuncu balon dur şimdi değil. Neredesin? Al bunu turuncuyu.
Buradayım, buradayım.
Buradayım, işte buradayım.
Burada attım.
At. Ay, patladı. Yeşil balon, yeşil balon neredesin? Bekle. Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Buradayım. Burada, bunu batacağım.
At buraya. At. Patladı. Mavi balon, mavi balon neredesin? Söyle.
Buradayım, buradayım.
İşte buradayım.
Bunu attım batacağım.
At bakalım. Patladı. Pembe balon, pembe balon neredesin? Söyle.
Buradayım, buradayım.
İşte buradayım.
Bunu batacağım.
At bakalım. Patladı. Şimdi bitti.
Bunu at.
Ne yapalım Doruk bu videodan sonra? Başka oyun oynayalım mı?
Ah, yapamıyorum.
Tamam arkadaşlar, Doruk'un videosunu sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Herkese çok teşekkür ederiz. Doruk el salla arkadaşlarına.
Baba, görüşürüz.
Öpücük de at aşkım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.